Eğer dikiz aynanız arabanın yan tarafını gösteriyorsa, tamamen yanlış demektir. Şimdi doğru yolu öğrenin. Aynayı, arabayı daha az, yolu daha çok görecek şekilde ayarlayın. Bu şekilde kör noktayı ortadan kaldırır ve çevrenizde olup bitenlere çok daha fazla dikkat ederek, eğer genellikle kaldırımdan uzağa park ediyor ve zorlanıyorsanız, basit ve etkili bir yöntem öğrenin. Önce geri vitesi takın ve direksiyonu tamamen kaldırım tarafına çevirin. Kapınıza en yakın kapı kolu kaldırımın üzerinde görünene kadar yavaşça geri gidin. Ardından direksiyonu tamamen yol tarafına çevirin ve araç düzgün bir şekilde hizalanana kadar manevra yapmaya devam edin. Harika bir mesafede kalırsınız, ne çok uzak, ne de fazla yakın. Mesafeyi ayarlamak ve yönünüzü bulmak için her zaman aynaları kullanın.